Dönme ihtimali her zaman var. Neden? Çünkü tümör hücrelerinin içi aynı değil. Hiçbir tümör hücresiyle diğer hücresi de aynı olmayabilir. Onun için sizin hedeflediğiniz bir grup tümör hücresini çok başarılı tedavi edebilirsiniz. Ondan sonra filmlerde hiçbir şey kalmayabilir. Ama sizin verdiğiniz ilaçlara dirençli olan veya o ilaçların etki etmediği bir hücre grubu birkaç yıl sonra tekrar ortaya çıkabilir. Onun için bizim şu anda yaptığımız en önemli olay şu. Biz hastaları moleküler olarak da takip ediyoruz. Yani kanda başka bir mutasyon ortaya çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Bunları da takip ediyoruz ki daha erkenden, daha önceden müdahale edebilmek için. Bunun için aktif bir tedavi ve izlem gerekiyor. Sadece film değil, belki bundan sonra biz bütün hastalarımızı moleküler olarak da takip edeceğiz.